Merhaba arkadaşlar, ben Hürkan. Bugün ne yapıyoruz sizlerle birlikte? Hemen ona çıktım. Bugün sizlerle birlikte Jalapeño'li, biliyorsunuz ki bunların biber şeylisi var, peynirlisi jalapeno diye. Biz cipsli jalapeno deniyoruz. Cipsli jalapeno deneyeceğimiz için de şunu alıyorum. Alamıyorum. Aldım. Şunu açtım. Şöyle göstereyim. Ben bunu sok koyayım içine geleyim. Şöyle şöyle cipsi koydum içine. Şöyle ufak ufak parçalara ayırarak içine sokuyoruz. Şöyle. Ondan sonra bunu ısırıyoruz. Bayağı güzel bu arada. Deneyin. Aşağıdan kanala abone olup like atın, videoları beğenin. Bay bay, görüşürüz.